Merhaba arkadaşlar. Ee, elektrostatik konusu ile ilgili, özellikle elektroskoplar ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Şimdi yukarıda bize üç tane e, aşamayı vermiş. E, bir elektroskop ve iki çubuk üzerinde yapılan işlemleri gösteriyor. Ve diyor ki son olarak L yaklaştıktan sonra L e, buraya K elektroskobu dururken, K çubuğu elektroskopun yanında dururken L buraya yaklaştırıldıktan sonra elektroskopun yapraklarında olaylarından hangileri gözlenebilir diyor. Şimdi birinci aşamamızdan başlayarak bakalım. Şimdi yüksüz K L yalıtkan çubukları birbirine sürtülüyor. Yüksüz iki çubuğu birbirine sürttüğümüzde bakın şöyle diyoruz ki arkadaşım K ve L'ye baktığında bir tanesinin artı yüklerle yüklendiğini söylersek diğeri aynı miktarda eksi yükle yüklenecektir diyebiliriz. Sürtünmeyle elektriklenme. Şimdi getirdim. Artı yüklü, bakın artı olarak seçmiştim. Artı yüklü K elektro çubuğunu e, ne yaptık? Yüksüz elektroskopa yaklaştırdık. Bu durumda bizim yaklaştırma miktarımıza göre elektroskop üzerindeki elektronlar hareket edecektir. Ve ne yapacaklar? Elektroskop üzerindeki elektronlar yukarıda topuzda toplanacaklar deriz. Dolayısıyla yapraklarda artı yükler fazla hale gelir ve yapraklar açılmış olur diyoruz. Şu durumda bakın şu durumda burada artı yükler, burada eksi yükler var. Burada da tabii ki K'nın yükleri artı idi. Biz buraya getirir L'yi yaklaştırırsak L'nin yükü L'nin yükü eksiydi, unutmayalım. Bu durumda hangileri gözlenebilir diye soruyor bize. Şimdi L'yi buraya yaklaştırdığım zaman yaklaşma mesafesine göre bakın eğer L K kadar yaklaşırsa, yani K ne kadar yaklaştı diyelim ki K diyelim ki D kadar yaklaştı buraya. Eğer L'yi de D kadar yaklaştırırsam K'nın çektiği kadar eksiği L itecektir. Bakın K ne kadar eksi çektiyse yukarıya, L de o kadar eksiği aşağıya doğru itecektir. Dolayısıyla bu itilme ve çekilme miktarı eşit olduğu için bu yapraklar tekrar eski haline gelip tamamen kapanabilirler diyoruz. Ama eğer biz L'yi D kadar değil de bakın şöyle gösterelim. D'den daha fazla bir uzunlukta, uzaklıkta yaklaştırırsak, örneğin üç D kadar diyelim. Bu kadar yaklaştırırsam şimdi diyorum ki K diyelim ki e, iki tane eksiği yukarıya çektiyse L ancak bir tanesini aşağıya itebilecektir. Doğru mu? Dolayısıyla yapraklardaki yük miktarı azalacaktır ama tamamen sıfırlanmayacaktır. Yapraklar biraz kapandı diyebiliriz. Ancak şöyle bir şey de yaşanmış olabilir. Bakın elektroskopumuz şu şekildeydi. Üzerinde artı yükler ve topuzunda eksi yükler vardı. Biz K'yı şöyle yaklaştırdık diyelim ki örneğin iki D olsun. L'yi daha da fazla yaklaştırır isek bu durumda, değil mi? D kadar yaklaştırdık diyelim ki L çubuğunu. Diyoruz ki K ne kadar artı eksi çekti yukarıya? iki tane eksiği yukarıya çekmişti, değil mi? O zaman diyorum ki bakın L daha fazla yaklaştığı için o ikiden fazla elektronu aşağıya doğru itebilir. Dolayısıyla burada artı yükler varken Yukarıdan eksi yükler geldiğinde yaprak önce tamamen kapanır. Ondan sonra tekrar açılma pozisyonuna eksi yüklerle yükleneceği için açılma pozisyonuna gelebilir diyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncülde gerçekleşebilir. Yani Adana bizim için doğru cevap olur diyoruz. Evet, ikinci sorumuza baktığımızda ise artı yüklü bir elektroskopun topuzuna şekilde, topuzuna elektrik yüklü bir çubuğun yaklaştırılması sonrasında elektroskopun yaprakları önce kapanıyor. Bakın önce kapanıyor. Sonra tekrardan açıldığı söyleniyor. Bu olayla ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın bir tane elektroskopumuz var ve bu elektroskop artı yüklü. Bakın artı yüklü olduğu için ne yapacak? Yapraklar arasında bir açıklık olacak diyoruz. Alfa açısı kadar bir açıklık olacak diyoruz. Peki bizden ne istiyor? Diyor ki bunun ee, ne diyor? E, artı yüklü bir elektroskopuna elektrik yüklü bir çubuk yaklaştırılırsa. Evet, şöyle elektrik yüklü bir X çubuğunu yaklaştırdığımda ben bu elektroskopa, değil mi? Yapraklar nasıl olur da önce kapanır ve sonra tekrardan açılır. Bunun için şunun olması gerekir. Yükler artı iken elektroskopun e, yapraklar önce yüksüz hale gelecektir. Bakın önce yüksüz hale gelecektir. Ardından da eksi yüklü hale gelmek zorundadır. Çünkü önce artı yüklüydü. Kapanması için yüksüz olacak. Sonra eksi yüklü hale gelecek. Dolayısıyla şöyle bir olay gerçekleşmesi gerekir. Bizim topuzumuzdan eksi yüklerin öncelikle aşağıya doğru gelmesi lazım, değil mi? Bunlar gelecek, burayı bir nötrleyecekler. Sonra da tekrar açılabilmesi için bir miktar daha eksi yükün aşağıya gelmesi ve yaprakların eksi yüklü hale gelmesi gerekir diyoruz. E bu durumda eksiler aşağının, eksilerin aşağıya itilebilmesi demek yaklaşan çubuğun eksi yüklü olduğu anlamına gelir. Yaklaştırılan çubuk eksi yüklüdür, değil mi? Aynı yükler birbirini iter diyoruz çünkü. Son durumda elektroskop artı yüklüdür. Şimdi başlangıçta artı yüklü bir elektroskoptu bu. Herhangi bir dokunma yaşanmadı. Sadece yaklaştırılma var. E, dolayısıyla biz bu e, elektroskop üzerinde herhangi bir e, ne derler yük alışverişi yapmadık. Yapmadığımız için de yük miktarında bir değişim olmayacak. Sadece kutuplaşmalar söz konusu olacak. Bu bunun toplam yükünü değiştirmez. Gene artı yüklü olarak kalır. Eksi yüklü değildir elbette ki. Doğru cevabımız Denizli olacak diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza bakıyoruz. Eksi yüklü K elektroskobuna artı yüklü L elektroskobu, L cismi pardon, şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre son durumda yaprakların arasındaki alfa açısı ilk duruma göre nasıl değişir, neler söylenebilir diyor. Şimdi baktığım zaman eksi yüklü bir elektroskop var. Artı yüklü bir cismi ben buraya yaklaştırırsam eğer, bakın artı yüklü bir şeye yaklaştırırsam ne yapacaktır? Eksileri yukarıya doğru çekecektir. Buradaki eksi yükler yukarıya doğru hareket etmeye başlayacaktır, değil mi? Artı yüklü L cismi bakın buradaki eksileri yukarıya doğru çekecek. Dolayısıyla e, yapraklar üzerindeki eksi yükler azalmaya başlayacak. Dolayısıyla bu yapraklar arasındaki alfa açısı azalır diyebiliriz.
E peki sonrasında, sonrasında bunun eğer gücü çok fazlaysa öyle düşünün. Çekim gücü çok fazla, değil mi? Yani üzerinde çok fazla artı varsa buradaki bütün eksileri yukarıya çekebilir. Bunu tamamen kapatır. Bakın elektroskop şöyle eksi yüklüyken önce kapattı, sıfır yaptı. Sonra bunun üzerindeki artı eksi yük çiftlerinden bakın nötr olması demek yüklerin böyle olması demektir, değil mi? Şöyle olması demektir. Evet pardon, şunu alalım. Şuranın artı eksi şeklinde olması demektir. Bu durumda da diyoruz ki halen yukarıda bakın bu eksileri çeken çok fazla miktarda artı var ise buradaki diğer eksiler de diğer eksiler de yukarıya çıkmaya, topuza doğru gitmeye başlayacaklardır. Dolayısıyla yapraklar üzerinde tekrar yük oluşacaktır. Artı yükler oluşacaktır. Dolayısıyla tekrar bir açı söz konusu olacak. Yapraklar birbirinden açılacak, ayrılacaklar diyoruz. E çok fazla çektiyse arkadaşım bu alfa açısına varır. Hatta bir miktar daha çekerse açı iyice artabilir diyoruz. Örneğin iki alfa olur diyebiliyoruz. Açı artabilir. Ancak değişmemesi söz konusu değildir. E, kesinlikle bir değişiklik söz konusu olacaktır diyoruz. E, bu durumda doğru cevabımız Denizli olur. Evet, diğer sorumuza bakalım. Yük miktarları eşit ve özdeş K L elektroskopları. Bakın yük miktarları eşit ve özdeş. Yani bunun üzerinde şöyle söyleyelim. Artı Q yükü, bunun üzerinde de eksi Q yükü olsun diyoruz. Ve bunlar özdeşler. Diyor ki bir X küresi önce K'ya sonra L'ye dokunduruluyor. Önce getirdim bir X küresini K'ya dokundurdum. Sonra da L'ye dokunduracağız. Diyor ki K'nın yaprakları tamamen kapandığına göre L'nin yaprak hareketi için ne söylenebilir? Şimdi K'nın yapraklarının tamamen kapanması demek K'nın yapraklarının nötr olması demektir. Bakın burada bir dokunma ile elektriklenme olduğu için yapraklar nötr oluyorsa topuz da nötr olacaktır. E, dokunan X cismi de nötr olacak demektir. Değil mi? X cismi de nötr olacak demektir. Yani şöyle diyebilirim. Başlangıçta X'in yükü eksi Q'ydu arkadaşım. Toplam yükü sıfır hale getirdi çünkü, değil mi? Q toplamı sıfır hale getirdik. O yüzden hepsi nötr oldu diyoruz. Sonra, sonra getirip bakın bu nötr olan artık artık nötr olan X küresini, X küresi nötr. Artık bunu getirip L'ye dokundurursam o zaman ne olacak? Eksi Q ve sıfır yük. Q toplam artık ne olacak? Bakın eksi Q artı sıfırdan eksi Q olacak. Bunu kendi aralarında paylaşacaklar. Netice itibariyle, netice itibariyle hem X küresinin üzerine hem de L elektroskobunun üzerine bir miktar eksi yük düşecektir dersin. Eşit olduklarını farz edelim. Eşit paylaştıklarını. Bunun üzerine Q bölü iki, bunun üzerine Q bölü iki kadar yük düştü diyebiliriz. E, L'nin yük miktarı Q'dan Q bölü ikiye ne yaptı? Azaldı. Dolayısıyla yapraktaki yük miktarı da azalacağı için yapraklar az da olsa kapanır diyebiliriz. Biraz kapanır deriz. Doğru cevap Bursa olacaktır diyoruz.
Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Yüklü X elektroskobuna K çubuğu yaklaştırıldığında yaprakların biraz daha açıldığı gözleniyor. Bu sırada anahtar kapatılarak elektroskop topraklanıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın, bir elektroskopumuz var bizim ve biz bu elektroskopun yapraklarının açık olduğunu söylüyoruz. Şöyle diyorum, bunlar eksi yüklü olsun, değil mi? Bu elektroskop eksi yüklü olsun. Ben buraya bir cismi yaklaştırıyorum. K cismini yaklaştırıyorum. Bunu yaptığımda K cismi yaklaştırıldığında X'in elektroskop, X elektroskopunun yapraklarının daha fazla açıldığını görüyoruz. Bu ne demektir? Buradaki yük miktarı arttı demektir. Bakın eksi dört Q varken eksi altı Q'ya çıktı diyorum mesela. E bunun içinde şunun olması gerekir. Buradaki eksi yüklerin aşağıya doğru itiliyor olması lazım. E bunu kim itecek? Kim etki yarattı? K yarattı. Demek ki diyorum bunlar itildiğine göre K kesinlikle eksi yüklü bir cisimdir diyebiliriz. Değil mi? Şimdi o zaman başlangıçta K eksi yüklüydü. Elektroskopumuz eksiydi. Bu şekilde dengede duruyorlardı ve ben anahtarı kapattım. Anahtarı kapattığım zaman topraklama yaptım. Ne olacak diyorum. Topraklama yaptığımda bakın şimdi normalde bir cismi toprakladığımız zaman e, ne yapar? E, cisimleri nötr hale getirir diyoruz. Ancak bir etki söz konusu ise bir etki söz konusu ise etki altında olan yükler hareket etmiyor diyoruz. Şimdi dolayısıyla dolayısıyla buradan baktığımda yapraklar ve topuz olarak ayrı ayrı düşünürsem topuzun üzerindeki yükler e, K cismi tarafından çekilen artı yükler olacaktır, değil mi? K tarafından çekilen artı yükler olacaktır. Dolayısıyla, dolayısıyla diyorum ki bakın son durum şuna dönüşecektir. Son durum şuna dönüşecektir. K üzerindeki eksilerden dolayı topuz üzerinde artı yükler toplanacak. Eksiler aşağı doğru itilecekti ama topraklama söz konusu olduğu için buradaki yükler tabii ki en uzak noktaya kadar, toprağa kadar iletilecekler diyoruz. Eksi yükler toprağa kadar iletilecekler. Dolayısıyla yapraklar üzerinde herhangi bir yük kalmayacak. Yapraklar tamamen kapanacak deriz. K ve Z X topuzu zıt işaretlidir diyor. K ve X topuzu. Bakın K eksiydi. Topuzun artı olacağını söyledik. Bu da doğrudur. X elektroskobu nötr olur. Hayır, nötrleştiremedik biz bunu. Bu yanlış. Neden? Çünkü bir etki var. K tarafından etki altında. O yüzden burada artı yükler tutulur. E, topraklanmasına rağmen nötrleşemedi deriz. Doğru cevabımız Denizli olacak. Evet, altıncı sorumuza devam edelim. Şimdi özdeş K ve L elektroskopları şekilde verilmiş olup L'nin yaprakları tamamen kapalıdır diyor. X anahtarı kapatıldığında yargılanan hangileri kesinlikle doğru olur diyor. Şimdi L'nin yaprakları tamamen kapalıysa L başlangıçta nötrdür deriz. K'da bir görüyorsunuz yapraklar arasında bir açıklık var, bir alfa açısı var. E, bu durumda K'nın yüklü olduğunu söyleriz. K artı yüklü de olabilir, eksi yüklü de olabilir, bilmiyoruz ama kesinlikle K'nın üzerinde bir yük var.
Ben bu anahtarı kapattığımda bu iki elektroskop arasında artık bir nevi dokunmayla elektriklenme söz konusu olacaktır. E bunlar özdeş olduklarına göre, özdeş olduklarına göre başlangıçtaki bizim yük toplamımız, bakın Q artı sıfırdan dolayı yük toplamımızı Q kadar alırsak özdeş elektroskoplar oldukları için yükü yarı yarıya paylaşacaklardır diyebiliriz, değil mi? Q bölü iki, Q bölü iki olur deriz. Dolayısıyla bunun üzerindeki yük azaldı, bunun üzerindeki yük arttı deriz. Elektroskopların yük miktarları eşit olur. Evet, bu kesinlikle doğrudur. K'dan L'ye eksi yük geçer. Şimdi baktığım zaman K'dan L'ye eksi yük geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Neden? Çünkü ben buradaki yükün cinsini bilmiyorum. Bakın cinsini bilmiyorum. Eğer eksi yüklü bir elektroskop olsaydı evet buradan buraya geçecekti. Ama artı yüklü ise buradan L'den K'ya geçiş olacak deriz. Çünkü sadece elektronlar hareket eder biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, burada bunun için bir kesinlik söyleyemeyiz. L'nin yaprakları arasındaki açı alfadan büyük olur. Ee, bakın iki için bir kesinlik söyleyemedik ama üç için bir kesinlik söyleriz. Kesin olarak kesin olarak yanlış deriz, değil mi? Neden? Çünkü yük miktarı bakın Q kadarken açı alfaydı. Q kadar alfaydı. Q bölü iki kadar olduğunda alfa bölü iki kadar olur. Yaklaşık olarak böyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla biz bunun iki alfa, alfadan büyük olduğunu değil, tam tersi küçük olduğunu söyleriz. Doğru cevabımız Adana olacaktır deriz. Evet, bir diğer sorumuzdan devam ediyoruz. İletken iki C sığalı artı on bir Q yüklü K küresi yalıtkan sapından tutularak önce Q L yüklü C sığalı L elektroskobuna, sonra nötr M elektroskobuna dokunduruluyor. Bakın öncelikle getirip buraya dokunduruyoruz birinci aşama. Ardından bu elektroskobu getirip buna dokunduruyoruz ikinci aşama olarak. Diyor ki M elektroskobunun son yükü artı iki Q olduğuna göre başlangıçta Q L yükü ne kadardır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşım baktığım zaman son yaptığımız işlemden başlamak zorundayız. Sonuncu yaptığımız işlem şuydu. Bakın iki C sığalı bir cismi getirip C sığasına sahip, C kapasitesine sahip bir M elektroskobuna dokundurmaktı, değil mi? Şimdi bunu yaptığımız zaman bakın buradaki kapasite olarak verilmiş bana özellikleri bunların. E, bu bir nevi bu topuzların yarı çapları demektir, değil mi? Kapasite demek zaten bir cismin üzerinde elektriksel olarak e, yük depolayabilme kabiliyetidir, değil mi? Becerisidir diyoruz. E, dolayısıyla C'ye iki C gibi bir kapasite farkı olduğu için ve M'nin son yükü artı iki Q olduğunu söylüyorsam ben şunu diyebilirim. Dokundurduğum şu yalıtkan cismin kapasitesi iki katı olduğundan dolayı yükü artı dört Q'dur diyebilirim son durumda. Değil mi? Son durumda. Peki son durumdaki yük toplamı ne kadar o zaman? altı Q diyebiliriz. Artı altı Q diyebiliriz. Peki başlangıçta neydi bunların yükleri? Başlangıçta M'nin nötr olduğunu, sıfır olduğunu biliyorum. Ancak ben başlangıçtaki buna K cisminin yüküne de e, ne diyelim? Q K diyelim. Bunun ne olduğunu bilmiyordum. E, bu başlangıçtaki yük toplamları da son durumdaki yük toplamını vermek zorunda olduğu için K'nın M'ye dokunmadan önceki yük miktarının artı altı Q olduğunu söyleyebilirim. Hemen dönüyorum buraya. Diyorum ki o zaman biz bu iki C'li iki C'li K küresiyle C kapasitesine sahip L elektroskopunu birbirine dokundurup ayırdıktan sonra dokundurup ayırdıktan sonra M'nin şey K'nın yükü K'nın yükü artı altı Q oluyor muymuş? Doğru mu? Artı altı Q olduğunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla dolayısıyla e, bu durumda bu durumda L, Q L'nin ne olduğunu soruyor. E, ben de şöyle bakıyorum. Diyorum ki bakın iki C'ye artı altı Q düştüğüne göre C'ye artı iki Q düşecektir. Yani K ve L dokundurulup birinci aşamayı bakın birinci aşamayı yaptık, dokundurduk, ayırdık. K'nın yükü artı altı Q, L'ninki artı iki Q yaptı. Dokundurma sonrası toplam yükümüz ne yaptı bizim arkadaşlar? Bakıyoruz. Artı sekiz, pardon şurası artı üç olacak, özür dilerim. iki C'ye altı Q ise C'ye üç Q yapar. Toplam yükümüz o zaman artı dokuz Q oldu diyebiliriz. Artı dokuz Q deriz değil mi? Artı dokuz Q deriz. E peki o zaman başlangıçtaki yüklerin toplamı da artı dokuz yapmalıydı. K'nın başlangıçtaki yükü artı on birdi. L'ninkini bilmiyorum. Q L diyorum. Eşittir artı dokuz Q olmalı. Dolayısıyla buradan Q L'yi çekersem eksi iki Q olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevap Adana'dır diyoruz. Evet. Diğer sorumuza bakıyoruz. Şekil birde K küresi yüklü L elektroskobuna dokundurulunca yapraklar biraz daha açılıyor. Bakın yüklü bir yüklü bir elektroskobumuz var. Diyelim ki eksi yüklü olsun. Yaprakları da eksi yüklü olsun. Biz buna K cismini dokundurduğumuzda yaprakların biraz daha açıldığı söyleniyor. Bu da şu anlama gelir. Yapraklar üzerindeki yük miktarı artmış demektir, değil mi? Yük miktarı artarsa biraz daha açılır. Ha, o zaman diyorum ki bu dokunma sonrasında L elektroskobunun toplam yükü artmıştır. Bakın etki değil, burada dokunmayla elektriklenme vardır. Yani L ve yapraklar arasında aynı yükler kesinlikle olacaktır. Ve K ve L kendi kapasiteleri oranında pay edeceklerdir, değil mi?
Şöyle söyleyebilirim. Buradaki yük miktarı arttığına göre, bakın L'deki yük miktarı eksi cinsinden aynı cinsten arttığına göre dokundurduğumuz K'nın yükü kesinlikle eksidir. Ve hatta şöyle diyebiliriz. K'nın ilk yükü L'den büyüktür arkadaşlar. Ancak her ikisi de kesinlikle eksidir. Böyle olmak zorundadır diyoruz. Peki son durumda K'nın yükü ne olacaktır? K'nın yük miktarı bir tık azalacaktır. Ama gene eksi yük olarak kalacaktır. Tabii bakın biz eksiyi biz kendimiz seçtik. Artı seçseydik o da artı olacaktı. Peki burada K'yı getirip M'ye yaklaştırdığımda M'yi ittiğine göre M'nin yükü de kesinlikle eksi olmalıdır. Aynı cins yüklü olmalıdır diyebilir miyiz? Deriz. Eğer artı olsaydı çekecekti kendine doğru. Nötr olsaydı gene çekecekti. Önce kutuplama yapacaktı. Bakın buralar artı buralar eksi olacağı için tabii ki çekim itimden daha büyük olacağından dolayı çekecekti diyebiliriz. İttiğine göre M'nin de kesinlikle eksi olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre başlangıçta hangi iki kürenin yük işaretleri aynıdır diyor. Bakıyorum K ve L evet kesinlikle aynı yük işaretine sahiptir. L, K ve M diyor. Bakın K, L, M her üçü de aynı yük işaretine sahiptir. Bunların her üçü de doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne olacak deriz. Ee, evet, görüşmek üzere. Teşekkür ederim arkadaşlar.